Abi emekçi ellerine 10 üzerinden kaç puan verirsin?
10 abi. Bak ellerim işlerine bak abi. Bu kepedenden kazanıyorum abi parayı. Yaşım 56. Emekliyim yetmiyor. Hanım emekli gene yetmiyor. Hala 56 yaşındayız. Bu işte çalışıyoruz. Mecbur kalıyoruz, çalışıyoruz yani.
Allah yardımcın olsun abi inşallah.
He.
Peki abi bir başka kişi senin eline 10 puan verir mi sence?
İnşallah verir, biz emekçi, emekli adamız.
Öğrenelim mi peki?
Tabii tabii.
Çek.
Bak abi yaralara bak abi.
İçinde uzat abi.
Al abi yarık ellerde çek.
Abi emekçi ellerine 10 üzerinden kaç puan verirsin?
Emekçi ellerine 10 üzerinden 10 puan veriyorum. Çünkü çok önemli.
Allah yardımcın olsun. Peki bir başkası böyle düşünüyor mudur?
Bu işi bilmeyen düşünmez abi.
Öğrenelim mi peki?
Öğrensek iyi olur.
Abi ellerini şöyle uzat bana, ben fotoğrafını çekeyim. Abi emekçi ellerine 10 üzerinden kaç puan verirsin?
9.
Peki bir başkası böyle düşünüyor mudur?
Düşünüyordur.
Öğrenelim mi?
Öğrenelim.
Fotoğrafını çekebilir miyiz? Evet. Şöyle uzat abi ellerini.